Bilinçli olmanın ayrıcalığı aynı zamanda yüküdür de. Diğerlerinin göremediğini görürsün ve bu görmek seni, bilinçsiz kalanlardan ayırır. Eşzamanlılıklar, gerçeklikle aranda gizli, güzel, derin ve bir o kadar da yalnızlaştıran bir dil haline gelir. Ancak ikinci deneyim çok daha dönüştürücüdür. Bu, Carl Jung'un kimsenin bahsetmediği en önemli keşfidir. Aşan işlev, transcendent function, ruhani kaçışlardan bahsetmez. Uyanmış bireylerde ortaya çıkan psikolojik bir kapasitedir. Karşıtları taraf tutmadan kavrama, paradokslarda çözüm aramadan varoluş yetisidir. Bu ne anlama gelir? Diğerleri ya şunu ya da bunu düşünürken, sen bir anda her ikisini aynı anda bilinç içinde deneyimlersin. Derin bir kederi ve aynı anda yoğun bir sevinci hissedebilirsin. Birinin ilahi özünü ve insan gölgesini aynı anda görebilirsin. Hayatın anlamsız ve sonsuz anlamlı olduğunu aynı nefeste bilebilirsin. Jung şöyle der: aşan işlev, bilinç ve bilinçdışı arasındaki köprüdür. Karşıt güçlerin bir araya gelip üçüncü bir şeyi yaratmasını sağlar. Bu ne uzlaşma ne de basit bir denge, her ikisini kapsayan ama her ikisinin de ötesine geçen yeni bir yaratımdır. Daha somut anlatayım. Uyanış öncesi ya iyimser ya kötümser, ya spiritüel ya maddi, ya mantıklı ya sezgiselsindir. Aşan işlev devreye girince hepsi aynı anda olursun. Jung'un dediği gibi yaşayan bir paradoks haline gelirsin. Sıradan bir zihni paramparça edecek çelişkileri bünyende barındırabilirsin. Jung'un hastalarından biri, işlevin aktif olduğu anı şöyle tanımlar. Zihnim birdenbire her şeyi içine alacak kadar genişledi. Annemin ölümü hem başıma gelen en kötü şeydi, hem de aldığım en değerli armağandı. Bu ikisi de tamamen gerçekti. Birbirine karşı dengelenmiş değil. İkisi de tam ve eşzamanlı gerçekti. Çelişkiden dolayı zihnim parçalanmadı. Onun içine sığacak kadar genişledi. İşte bu yüzden uyanmış insanlar başkaları tarafından çoğu zaman kafa karıştırıcı bulunur. Derinlemesine spiritüel olurken tamamen ayakları yere basan biri olabilirsin. Tam anlamıyla anda var olurken zamana nüfuz edebilirsin. Kesin bağlılık gösterirken aynı anda tamamen özgürleşmiş olabilirsin. Doğrusal zihin için tutarsız, çelişkili hatta ikiyüzlü görünürsün. Ama aslında kafan karışmış değil, her şeyi kapsıyorsun. Aşan işlev, aynı zamanda kendiliğinden gelen bilgelik olarak da kendini gösterir. İmkansız sorunların çözümleri aniden eline geçer. Nasıl bildiğini bilmeden bazı şeyler birden kavranır. Yaratıcı ilhamlar tüm halleriyle iner. Bu, kanallık ya da ruhani hayalcilik değildir. Jung'un dediği gibi, aşan işlev bilinç ile bilinçdışı arasında köprü kurduğunda ortaya çıkan ortak yaratımdır. Ancak işin zorluğu burada başlar. Aşan işlev aktif olunca çoğu insan çatışmasına katılamazsın. Tartışmalar taraf seçmeyi gerektirir.
Drama mağdur ya da kötü adam olmanı ister. Siyaset bir taraf seçmeni zorlar. Sen ise tüm pozisyonlarda hem gerçekliği hem de gölgeyi görürsün. Her perspektifin hem bilgelik hem cehalet içerdiğini anlarsın. Bu yüzden seni davalarına katmak isteyenler için işe yaramazsın. Basit anlatılar için karmaşıklıkların, katı ideolojiler için paradoksların farkında olma durumundasın. Jung'un deyimiyle, gerçek inananlar gerektiren prensipler tarafından psikolojik olarak işe alınamaz hale gelirsin. Bu da doğrudan üçüncü deneyime götürür bizi. Herkes rüya görür. Ama Jung uyanmış bireylerde rüyaların köklü bir dönüşüm geçirdiğini keşfetti. Rüyalar rastgele nöral ateşlenmelerden ya da basit dilek gerçekleşmelerinden çıkıp, özün doğrudan gönderimleri haline gelir. En derin bilgeliklerden doğrudan iletişimler olur. Peki ne değişir? Rüyaların çaba harcamadan şeffaf olur. Kontrollü değil, bilinçli bir varoluş haliyle rüyanın içinde bulunursun. Aynı anda hem rüya gören, hem rüya, hem de tanık olursun. Kelimesi kelimesine hatırlayacağın öğretiler, girişimler ve rehberlikler alırsın. Jung, kendi deneyimlerini Kırmızı Kitap'ta ayrıntılı şekilde belgeledi. Şöyle yazdı: Rüyalarım artık sıradan hayaller değildi, onlar vizyonlardı. Zihni karışık birinin halüsinasyonları değil, ancak bu iletişimleri alacak kapasiteyi geliştirenlerin erişebildiği, psikeden derin çağrılardı. Ama sadece uyanmış insanların deneyimlediği şeyler vardı. Gerçekleşen kehanet rüyaları. Günler sonra birebir gerçekleşen konuşmaların rüyasını görürsünüz. Hiç tanımadığınız, hayatınıza tam rüyadaki gibi giren insanları görürsünüz. Felaketlerden koruyan uyarılar alırsınız. Problemlere dair çözümler, tamamen mantıklı semboller içinde rüyanızda önceden gelir. Jung'un çevresinden bir iş adamı, ruhsal bir geçmişi olmamasına rağmen bunu paylaştı. Gerçekleşen rüyalar görmeye başladım. Sembolik değil, kelimenin tam anlamıyla. Babamızın kalp krizini üç gün öncesinden kardeşimin aradığını rüyamda gördüm. Terfiyle ilgili patronumla yaptığımız konuşmamın aynısını, kravatının rengini bile rüyamda bir hafta öncesinden yaşadım. Kimseye anlatamıyorum, deli sanırlar. Ama ben geleceği öngörmüyorum. Rüyalarımdan hatırlıyorum. Jung'un büyük rüyalar olarak adlandırdığı daha derin deneyimler ise çok daha sarsıcı. Bütün hayat yolunuzu değiştirecek derecede güçlü rüyalar bunlar. Anlamları üzerinde düşünülecek sıradan rüyalar değil, sizi hücresel düzeyde dönüştüren başlatıcı deneyimler. Uyandığınızda kökten değişmiş olursunuz. Bir yere gitmiş, bir şeyle buluşmuş, fiziki gerçeklikten dahi daha gerçek bir sınavdan geçmişsinizdir. Jung, uyanmış rüyanın belirli işaretlerini tanımladı. Sözcüklerle değil, varlıklarıyla öğreten ışıklı varlıklarla karşılaşmalar. Dünyada var olmayan ama eviniz gibi hissettiren manzaralarda ilerleyişler. Varoluşu anlama biçiminizi değiştiren derin anlamlar yükleyen semboller. O kadar canlı ölüm ve yeniden doğuşlar ki uyandığınızda gerçekten ölüp geri geldiğinizi hissedersiniz. Ama burada yalnızlık da başlar.
Bu rüyalar anlatılamazdır. Tarif edebilirsiniz ama özünü aktaramazsınız. Hiç renk görmemiş birine renk anlatmaya çalışmak gibidir. Bu rüyalar kutsal, numinos yani kutsal olarak adlandırdığımız bir nitelik taşır. Ve bu nitelik sözcüklerle tarif edilemez. Paylaşmaya çalışsanız da boş bakışlar, nazik bir şekilde baş sallamalar, ince bir kopukluk görürsünüz. İnsanlar ya uydurduğunuzu düşünür ya da sıradan rüyalarda fazlaca anlam aradığınızı. Onlar sembolleri yorumladığınızı anlayamaz. Oysa siz doğrudan bir aktarım alıyorsunuz. Rüyalar hayatınızın metaforu değil, hayatınızdan bile daha gerçektir. Bu da derin bir bölünme yaratır. Rüya dünyanız uyanık hayatınızdan daha anlamlı hale gelir. Uykuya, dinlenmek için değil, uyanık bilincin erişemediği gerçeklik derinlikleriyle buluşmak için hevesle bakarsınız. Jung'un dışa bakan düş görür, içe bakan uyanır sözü işte bu yüzden anlamlıdır. Ama uyanış, yalnızca uyanmış olanların erişebildiği bir tür rüya sayesinde gerçekleşir. Şimdi, yalnızca uyananların karşılaştığı son iki deneyimi incelemeden önce, bunlardan en yoğun deneyimlediklerinizi yorumlarda paylaşmanızı öneririm. Böylece sizin uyanışınıza güvenen başkalarına destek olabilirsiniz. Bu son iki deneyim ise en derin ve bütünleştirmesi en zor olanlar. Eğer bu fenomenleri yaşıyorsanız, senkronisite yoluyla size gerçeklik sesleniyor. Kırılmadan paradoksları tutabiliyorsunuz. Uyanık olandan daha gerçek rüyalar görüyorsunuz. Şunu bilin, hayal etmiyorsunuz, algılıyorsunuz. Aralarında büyük bir fark var ve Jung bütün hayatını bunu belgelemeye adadı. Bu, modern spiritüelliğin tam olarak anlayamadığı Jung'un en radikal farkında olma durumudur. Uyanış egoyu yok etmez, egonun bilincin tekelini elinden alır. Jung'un ego-kent ekseni dediği, gündelik kişiliğiniz ile en derin özünüz arasındaki ilişki tamamen yeniden düzenlenir. Gerçekten olan şey budur. Kendinizi aynı anda birden fazla bilinç merkezi olarak deneyimlemeye başlıyorsunuz. İşe gitmek, faturaları ödemek, sohbet etmek gibi günlük benliğinizin yanı sıra, Carl Jung'un benlik dediği, hayatınızı bir film izler gibi izleyen geniş ve kişisel olmayan bir farkında olma durumu da var. Ve siz aynı anda ve tamamen bu ikisisiniz. Carl Jung, benlik deneyiminin egoya karşı her an bir yenilgi olduğunu yazdı. Ancak burada ego yok olmaz demek istemedi. Ego, C E O olmadığını, orta kademe yönetim olduğunu fark eder. Bu küçülme, hem en aşağılayıcı hem de en özgürleştirici deneyimdir. Uyanmış insanların yaşadığı deneyimlere gelirsek, size özgü net olsun. Bir sohbette tamamen kendinizi vererek yer alırken, aynı zamanda kendinizi dışarıdan izliyorsunuz. Bu bir kopma ya da disosiyasyon değil, birden fazla perspektiften tam bir varoluş hali. Kendinizin tetiklendiğini gözlemleyip, buna tepki verip vermemeye karar verebiliyorsunuz. Kişisel prensiplerinizin gerçek zamanlı olarak nasıl oynandığını fark ediyor ve cümlenin ortasında bu prensiplerden çıkabiliyorsunuz.
Carl Jung'un hastalarından biri bunu harika özetlemiş. Bölünmüş ekran hayatı yaşıyorum. Bir yanda tarih, kişilik, tercihlere sahip bir insanım. Öte yanda ise geçici bir insan deneyimi yaşayan sonsuz bir farkında olma durumu. Hiçbiri diğerinden daha gerçek değil. Aralarında seçim yapmıyorum. İkisiyle aynı anda yaşıyorum. Bu delirtici ve mucizevi. Bu yapılandan geçmemiş biri için delice gelebilecek deneyimler yaratır. Kendinizi ölçülemez bir şekilde kadim ve aynı zamanda her an yepyeni hissedersiniz. Carl Jung'un dediği gibi, egonun göreceliğini yaşarsınız. Kişisel benliğiniz, içinde bulunabileceğiniz birçok bilinç konfigürasyonundan sadece biri olur. Ancak asıl zorlayıcı olan şudur. Ego sessizce geri çekilmez. Carl Jung'un şişkinlik diye adlandırdığı şekilde karşı koyar. Kendini benlik deneyimlerinin sahibi ilan etmeye çalıştığı anlar vardır. Ben uyanmışım. Özelim. Orta bilincin ötesindeyim. Ego, sahip olunamayanı sahiplenmeye çalışır. Ve evren, Carl Jung'un telafi dediği cevap verir. Hem sonsuz hem tamamen sıradan olduğunuzu hatırlatan alçaltıcı deneyimler sunar size. Bir an kozmik bilincin zirvesindesiniz. Bir sonraki an arabayı nereye park ettiğinizi hatırlamakta zorlanıyorsunuz. Derin bilgelik kanallıyorsunuz. Sonra tamamen aptalca bir şey söylüyorsunuz. Aydınlanmış hissediyorsunuz. Gölgelerinizi utanılacak şekillerde dışa vuruyorsunuz. Bu başarısızlık değil. Uyanmış yaşamı tanımlayan ego ile benlik arasındaki sürekli bir dans. Carl Jung netti. Amaç egoyu yok etmek değil, onu göreceli hale getirmektir. Uyanan kişi, kişiselle aşkın, insani ile ilahi, sınırlı ile sınırsız arasında sürekli bir pazarlık halinde yaşar. Hem özel, hem önemsiz olmayı kabullenir. Bu yüzden uyanmış insanlar çoğu zamanda çelişkili görünür. Derin bir kendine güven ama samimi bir tevazu, güçlü ama kabullenmiş, bilge ama masum. Onlar gösteriş yapmıyor ya da kafaları karışmış değil. Aynı anda birden çok kimlik seviyesinden yaşıyorlar. Her biri kendi seviyesinde gerçek. Ama belki de beşinci ve en garip deneyim budur. Carl Jung'un en yanlış anlaşılan kavramı. Mitolojik yaşamak, hayatınızı masal sanmak demek değildir. Kişisel bir hayatı yaşarken aynı zamanda evrensel prensipleri, Carl Jung'un arketip dediği, canlandırdığınızı fark etmektir. Kendi bireysel hikayenizin aslında evrensel bir hikayenin sizin aracılığınızla anlatılması olduğunun bilincine varmaktır. Gerçekten nasıl hissettirdiğine gelince, zor anne figürünüz sadece anneniz değildir. O, karanlık anne arketipi olup insan bedeniyle çalışır. İşinizin kaybı sadece işsizlik değildir. Ölüm ve yeniden doğuş ritüelidir. İlişkiniz sadece romantizm değildir. Zıtların kutsal evliliği, insan formunda gerçekleşen bir oyundur. Carl Jung şöyle demişti: bütün yaşamın ayrıcalığı, gerçekten kim olduğun olmaktır.
Ama gerçek kimliğin, kişisel varlığından çok daha büyük arketipsel güçleri içinde barındırır. Uyandığında, bu güçlerin farkında olma durumuna varır ve kendini hem oyuncu hem rol, hem insan hem efsane olarak deneyimlersin. Sadece uyanmış olanların anlayacağı somut örneklerle anlatayım. Partnerinle bir kavga sırasında, aslında sadece John ve Jane olarak bulaşık yüzünden tartışmadığını anlarsın. Burada eril ve dişil prensipler arasındaki ezeli gerilimi oynuyorsun. İş yerinde bir zorlukla karşılaştığında, sadece problemi çözmekle kalmadığını fark edersin. Sen, ejderhaya karşı savaşan kahramansın ve sonuç kişisel düzeyin çok ötesinde anlam taşır. Carl Jung'un en bilinçli hastalarından biri şöyle dedi. İki film aynı anda içindeyim. Biri günlük hayatım, işlerim, ilişkilerim. Diğeri ise insanlığın en derin kalıplarını oynadığım ebedi bir drama. Babam öldüğünde sadece babamı kaybetmiyordum. Baba arketipinin ölümü deneyimliyordum ve yasım hem kişisel hem de transpersonal bir derinlikteydi. Yani herkesin kaybettiği babalar için yas tutuyordum. Onlar da benim aracılığımla yaslarını yaşıyorlardı. Bu arketipsel farkında olma durumu, arketiplerin sende harekete geçtiğini, yani Carl Jung'un deyimiyle constellation durumunu fark etmeye kadar uzanır. Haksızlıkla karşılaştığında içindeki savaşçı yükselir. Yaralı birini gördüğünde şifacı uyanır. Bilginin aktarılması gerektiğinde öğretmen ortaya çıkar. Bunlar senin seçimin değil, bu arketipsel güçlerin seni kendi enstrümanları olarak kullanmalarıdır. Ama asıl büyüleyici olan şu ki, başkalarının arketipsel yapısını da tanımaya başlarsın. Kim kurban arketipine kapılmış, kim zorba enerjiyi kanalize ediyor, kimse aşık rolünü yaşıyor hemen fark edersin. İnsan çatışmalarının çoğunun kişisel farklılıklardan değil, arketipsel kalıpların çarpışmasından kaynaklandığını anlar ve derin bir şefkat duymaya başlarsın. İnsanlar zorluk çıkarmayı seçmez, bilinç dışı olarak arketipsel senaryoları sahnelerler. Carl Jung, gerçek anlamda uyanan bireylerin zamanla arketipsel rüyalar deneyimlediklerini keşfetti. Bu rüyalar, bu ilkel güçlerle doğrudan karşılaşmalar demekti. Artık bilge yaşlı adamı sadece rüyanda görmek değil, onunla buluşuyorsun. Anneni rüyada görmek değil, yüce annenin varlığıyla doğrudan karşılaşıyorsun. Bu varlıklar, rüya figürlerinden çok daha gerçekler. Kişisel ruhtan bağımsız, yaşayan psikolojik güçlerdir. Efsanevi yaşam, Carl Jung'un kişisel M I T dediği şeyi de fark etmeyi gerektirir. Ruhunun var olmak için doğduğu benzersiz öykü. Bu, egonun arzusu ya da toplumun beklentisi değildir. Doğduğun andan itibaren gücünü taşıyan ruhsal derin kalıptır. Carl Jung'un dediği gibi doğuştan yazgın.
Kendi hayatını deneyimlemediğini, aslında her daim var olan, yaşanmayı bekleyen bu öyküyü keşfettiğini anlıyorsun. Bu da seni en tuhaf deneyime götürür, kehanetle yaşamaya. Öykünde gelecek olanı henüz gelmeden hissedersin. Psişik olduğun için değil, mitolojik kalıbın çözüldüğünden haberdar olduğun için. Ruhun karanlık gecesinin gelişini krizden önce sezersin. Macera çağrısını fırsat ortaya çıkmadan önce duyarsın. Eşiğin bekçisini testten önce tanırsın. İşte Carl Jung'un anlayışı her şeyi değiştiren kısım. Bu beş deneyim rastgele ruhani olaylar değil, insanlığın evrimsel bir sonraki sıçramasının belirtileri. Bunları deneyimleyen her uyanmış birey, Carl Jung'un dediği gibi insanlığın kolektif bireyselleşmesine katılıyor. Bu deneyimlerin ne anlama geldiğini bir düşün. Senkronizasyonlar, bilince yanıt veren birbirine bağlı bir evreni ortaya koyar. Aşkın işlevi, psikeyi ikili düşünce kalıplarının ötesine evrimleştirir. Kehanet rüyaları, zamanın düşündüğümüzden farklı olduğunu ima eder. Egobenlik ekseninin yeniden yapılandırılması, bilincin kişilikle sınırlı olmadığını kanıtlar. Mitolojik yaşam ise bireysel hayatların evrensel kalıpların ifadesi olduğunu gösterir. Carl Jung, bu deneyimleri mistik olaylar olarak değil, insanlığın içinde uzun süredir uyku halinde bekleyen psikolojik yetenekler olarak görüyordu. Bunlar, harekete geçmek için doğru şartların oluşmasını bekliyordu. Peki o şartlar nelerdi? Modern yaşamın getirdiği kaos, anlamsızlık ve acıydı. Yaşanan kriz bir hata değil, tam tersine bir kıvılcımdı. Carl Jung şöyle yazmıştı. Modern insanın ruhsal problemi, bu deneyimleri aradığı için değil, bilincin kendisi evrimleştiği için yaşanır ve bu deneyimler bilincin gelişiminin belirtileridir. Bu yüzden bu deneyimler başladıktan sonra geriye dönüş mümkün değildir. Gerçekliklerle sürekli bir diyalog içinde olduktan sonra eşzamanlılık deneyimini yaşadığınızda bu deneyimi unutamazsınız. Transandantal işlev aktif hale geldiğinde ikili düşünceye geri dönüşünüz olmaz. Kendi benliğinizden göndermeler aldığınızda sıradan rüyalar görmek artık mümkün değildir. Sadece ego olarak var olamazsınız. Benliği deneyimlediğinizde yaşamı rastgele olaylar bütünü olarak görmeniz imkansız hale gelir. Carl Jung, buna bilincin geri döndürülemezliği adını vermiştir. Her uyanış deneyimi, psikolojik yapınızı kalıcı şekilde değiştirir. Psikolojik olarak artık aynı tür değilsinizdir. Carl Jung'un ruhun peşindeki modern insan olarak tanımladığı evrimin bir parçası haline gelirsiniz. Ancak ruhu bulduğunuzda, onun hayal ettiğinizden çok daha geniş ve derin olduğunu keşfedersiniz. Bu durum derin bir yalnızlığa yol açar. Çevrenizdeki insanlarla farklı bir gerçeklikte yaşıyorsunuzdur.
Daha iyi değil, daha kapsamlı bir gerçeklikte. Onların gördüğünü görürsünüz ama bir de onların dikkat edemediği boyutları görürsünüz. Yaşadıklarına ek olarak onların erişemediği deneyimler yaşarsınız. Siyah beyaz görenlerin dünyasında renkli gören biri gibisinizdir. Renklerin varlığını göremeyenlere kanıtlayamazsınız. Ancak Carl Jung'un en önemli farkında olma durumu şudur. Bu deneyimler insanlıktan sizi ayırmak için değil, insanlığa hizmet etmek içindir. Bu yetenekleri geliştiren her birey, Carl Jung'un dediği gibi kolektif bilinç için bir ışık kaynağı olur. Bunu öğretmek ya da öğüt vermek yoluyla değil, kendi yaşamıyla yapar. Bu gerçeklikleri deneyimleyen varlığınız bile başkalarına bu deneyimlerin mümkün olduğunu gösterir. Carl Jung, bilincin ve felaketin bir yarış halinde olduğunu düşünürdü. Ya yeterince kişi bu bilinç deneyimleriyle uyanır ve kolektifi değiştirir ya da insanlık bilinçsiz kalıplarla hapsolur ve yok oluşa gider. Eşzamanlılık farkında olma durumu, transandantal işlev, kehanet niteliğindeki rüyalar, egobenlik ekseni ve mitolojik yaşam gibi deneyimleri geliştirip yaşatan her kişi, Carl Jung'un dediği insanlığın erişebileceği bilinç toplamına katkıda bulunur. Bu deneyimleri sadece kendiniz için yaşamıyorsunuzdur. Henüz yaşayamayacak olan herkes için öncülük ediyorsunuz. Psikolojik anlamda günün birinde sıradan hale gelecek toprakları keşfediyorsunuz. Yalnızlık gibi görünen bu durum derin bir hizmettir aslında. Kişisel uyanış gibi gözüken, kolektif evrimin sizin aracılığınızla gerçekleşmesidir. Eğer bu beş olguyu deneyimliyor, gerçekliğin size eşzamanlılıklarla konuştuğunu hissediyor, paradoksları kırılmadan taşıyor, rüyalarınızda mesaj alıyor, hem ego hem benlik olarak var ediyor ya da içinizde yaşanan mitleri tanıyorsanız yalnız değilsiniz. Carl Jung'un insanlığın en önemli dönüşümü olarak gördüğü bu sürecin bir parçasısınız. Kendi cesaretinizle bu gerçeklikleri isimlendirmek, başkalarının da kendi psikolojik evrimlerine güvenmesini sağlar. Carl Jung'un dediği gibi, kendinle karşılaşmak, önce kendi gölgemizle tanışmaktır. Ama gölgenin ötesinde insan olmanın anlamını yeniden tanımlayan deneyimler yatar. Yaşadıklarınıza güvenin. Bu delilik değil, bir dönüşümdür.